Evet, Floransa'da tarihi Arno Nehri ve karşıda o meşhur köprü, Bursa'daki Irgandı Köprüsü buradan esinlenerek yapılmış.
Hocam Fatih Hoca hemen.
Şimdi Floransa'dayız. Floransa bence Avrupa'nın en önemli şehri. Niye? Çünkü Rönesans'ın başladığı bir şehir. Rönesans'la beraber Avrupa e, dinin etkisinden kurtuldu. Kilisenin etkisinden. Bunda da Floransa'daki başta Medici ailesi olmak üzere e, yetişen birçok bilim ve sanat adamının etkisi büyük. Örneğin Leonardo da Vinci, örneğin e, Michelangelo, örneğin e, Dante yine bu şehirde yaşayan, Niccolo Machiavelli ki Mustafa Kemal Atatürk bile fikirlerinden etkilenmiş Machiavelli'nin. Prens adlı kitabı yazmış. İtalya'nın özellikle bu Floransa bölgesinde böyle dar, orta çağdan kalma sokaklar çok e, meşhur. Yani hatta bazen öyle sokakları var, sadece bir motosiklet girebiliyor. Şöyle göstereyim. Yani tipik İtalyan orta çağ mimarisi e, bu şekilde. Floransa şehri dar sokaklarıyla, ondan sonra hiç e, mimari eserlerine zarar vermeden yaptıkları restorasyonlarla ön plana çıkmış daha çok. Şöyle gösterelim hemen. Yine çok dar bir sokak. Evet. Rönesans'ın başkenti. Evet, burası Floransa'nın e, en ünlü katedrali. Zaten hani şehrin simgesi sayılıyor. Tabii Floransa Rönesans'ın başkenti ama bir taraftan düşündüğümüzde e, Hristiyanlık dini için de aslında önemli bir merkez. Yani bir taraftan bilim, sanat, kültür, edebiyat ve evet bu şehirde e, çok ilerlemiş İtalya'da, Orta Çağ Avrupa'sında. Orta Çağ'ın hatta Avrupa'da e, son bulmasına, skolastik felsefe, felsefenin son bulmasına neden olmuş ama ama yine de o dini özelliğini de tamamen yitirmemiş tabii ki.
Ünlü e, İtalyan ailesi Medicilerin yaptırmış olduğu bir kilisedeyiz. Tarihi bir özelliği var bu kilisenin. Yine Floransa şehrinde. E, kilisenin adı Chiesa di Santa Trinita. Evet, şu şekilde burada kutsal işte vaftiz suyu mudur? Hristiyanlıkta önemli bunlar var. Yine freskler göze çarpıyor, arkada vitraylar. Burada da açıklaması var şöyle. Medici İtalyan tarihinde çok önemli bir yere sahip bu aile. Medici ailesi. Hatta bir tanesi Papa da olmuş. Evet. Hristiyanlar mum yakıyorlar. İbadet ediyorlar kendilerince. Evet. Gel bakalım da şu tarafa geçelim. Hadi inmeyeceğim de şu fresklere bakalım. Yani orası önemli. Ciddi misin? Evet. Evet, çok güzel freskler var burada. Şöyle Medici döneminden kalma. Yine. Bugün de Pisa'dayız. Yine Toskana bölgesinde ee, önemli bir merkez. Aslında burası dini bir yapı. Bu Pisa Kulesi denilen de aslında bir çan kulesi. Şu şekilde katedrali Pisa'nın. Ee, zemindeki bir hata yüzünden bu şekilde eğiliyormuş Pisa Kulesi. Birazdan yanına gideceğiz Pisa Kulesi'nin. Evet, İtalya gezimiz devam ediyor.
Şunun içine o çantayı koyacağım, olur mu?
Hı hı.
Bence mantıklı.
Olur.